Sayın yarışseverler, yirmi yedi Mayıs Cumartesi günü Diyarbakır'da altı koşulu programda birinci koşuyla birlikte altılı ganyan başlayacak. Bir numaralı Şef Nuri sprint gerçekleştirdi. dört yüzü yirmi dokuz nokta yedi yaptı Burak Bektaş'la. iki numaralı Aksancar görüntüye yansıyor Mehmet Şakir'le sekiz yüzü bir çift sıfır nokta dokuz, son dört yüzü ise yirmi dokuz nokta üç yaptı. üç numaralı Bleda görüntüye gelen isim sekiz yüzü elli dokuz nokta iki, son dört yüzü ise yirmi dokuz nokta dört yaparken Burak Bektaş'la çalıştı. dört numaralı Gözüm Turbo sprinti görüntüye yansıyor. Şanlıurfa'da sprintini tamamladı. dört yüzü yirmi altı nokta dokuz yaptı Mehmet Şakir'le. beş numaralı Memo Candır Şanlıurfa'da çalıştı. Necmi Altın'la sekiz yüzü elli sekiz nokta iki, son dört yüzü ise yirmi dokuz nokta yedi oldu. yedi numaralı Mini Uçan Bey Emre Akkılıç'la Şanlıurfa'da çalıştı. sekiz yüzü elli sekiz nokta beş, son dört yüzü ise otuz yaptı. Mili Bey Kenter yaptı. Mehmet Fatih Aslan'la Kenter'i görüntüye yansıyor. Şanlıurfa'da tamamladı bu kenteri. dokuz numaralı Sakar Bey'i o da kenter yaptı. Umut Demir'le kenteri görüntüde. on numaralı Mert Yiğit o da kenter yaptı Umut Demir'le. Zeynep Hat Ahmet Bayar'la çalıştı. altı yüzü kırk yedi nokta bir, son dört yüzü ise otuz bir nokta beş. bir numaralı TikTok Yusuf Cengiz'le görüntüye yansıyor. altı yüzü kırk dört, son dört yüzü ise yirmi sekiz nokta sekiz yaptı.
En gerideki isim iki numaralı Besra altı yüz kırk altı nokta dört, son dört yüzü ise otuz bir nokta sekiz yaptı. Umut Demir'le çalıştı. üç numaralı Calibe Yavrusu Burhan Sarıdal'la çalıştı. sekiz yüzü elli yedi nokta altı, son dört yüzü ise yirmi sekiz nokta altı. beş numaralı Can Ateş Kızı altı yüz kırk üç nokta üç, son dört yüzü ise yirmi sekiz nokta iki yaptı. Gerideki isim Küçük Canay'dı. Umut Demir'le çalıştı. sekiz yüzü bir sıfır dört nokta iki, son dört yüzü ise otuz dört nokta beş. Meybuz görüntüde sekiz yüzü elli dokuz, son dört yüzü yirmi dokuz nokta yedi yaptı Meybuz. Müberrem görüntüde, Müberrem de altı yüz kırk üç nokta sekiz, son dört yüz yirmi sekiz nokta altı yaptı. Mehmet Doğan'la çalıştı. Saçan'ın Sesi Mustafa Işık'la çalıştı. altı yüz kırk üç nokta yedi, son dört yüzü ise yirmi sekiz nokta sekiz yaptı. on bir numaralı Torunum Elif İsa Akyavuz'la çalıştı. sekiz yüzü elli altı nokta dört, son dört yüzü ise yirmi sekiz nokta üç yaptı. on iki numaralı Vor Şirin Hüseyin Altun Kılıç'la çalıştı. sekiz yüzü bir sıfır dört nokta dört, son dört yüzü ise otuz nokta sekiz yaptı. Raziye Tay görüntüye geliyor. Öndeki isim de Raziye Tay. altı yüz kırk beş nokta altı, son dört yüzü ise otuz nokta dokuz yaptı. Bir numaralı Articulo Mortis sekiz yüzü elli bir, son dört yüzü ise yirmi dört nokta dokuz yaptı bu isim. Line of Babylon Yusuf Cengiz'le çalıştı. Şanlıurfa'da sekiz yüzü elli nokta dokuz, son dört yüzü ise yirmi beş nokta üç yaptı.
Demented Kenter yaptı. İsa Katar'la görüntüye yansıyor. dört numaralı Eyvah Mehmet sekiz yüzü elli iki nokta altı, son dört yüzü ise yirmi beş nokta dokuz. Nefisemsin görüntüde. Nefisemsin sekiz yüzü elli beş nokta altı, son dört yüzü ise yirmi sekiz nokta dört yaptı. Colme Champ Mehmet Ali Aktürk'le sekiz yüzü elli dört, son dört yüzü yirmi yedi nokta üç ile geçti. yedi numaralı Pamukkale Burak Bektaş'la çalıştı. sekiz yüzü elli dört nokta dört, son dört yüzü ise yirmi altı nokta dokuz yaptı bu isim. Raging Bull öndeki isimdi. sekiz yüzü elli dokuz nokta altı, son dört yüzü ise yirmi dokuz yaptı bu isim. Power of Han Kenter yaptı Burak Bektaş'la. S Oğlum Hikmet Sarıdal'la çalıştı. sekiz yüzü elli üç nokta dört, son dört yüzü ise yirmi altı nokta dokuz yaptı. bir numaralı Berkay Fırtınası altı yüzü kırk altı, son dört yüzü ise otuz nokta beş oldu. iki numaralı Karapınar Aslanı Mehmet Şakir'le sprinti iki yüz metre on dört nokta bir yaptı bu sprintinde. Kızım Zelal Emre Akkılıç'la çalıştı. sekiz yüzü elli sekiz, son dört yüzü ise yirmi sekiz nokta sekiz yaptı. dört numaralı Şimşekoğlu Yusuf Cengiz'le çalıştı. Sprintinde dört yüzü yirmi sekiz nokta altı yaptı.
Şeşen Sultanı Umut Demir'le çalıştı. altı yüzü kırk beş nokta sekiz, dört yüzü ise otuz nokta iki ile tamamladı. Altın Fırat Mehmet Doğan'la çalıştı. sekiz yüzü elli dokuz nokta sekiz, son dört yüzü yirmi dokuz nokta dört oldu. Görüntüye gelen isim Nurubaşı. Nurubaşı ters kenter yaptı. Diyarbakır'da görüntüye geliyor. Ramize o da kenter yaptı Umut Demir'le. Queenstown görüntüde Abdullah Çankaya ile sekiz yüzü elli dört nokta beş, son dört yüzü ise yirmi beş oldu. iki numaralı Al Sima Mahmut Ünlü ile çalıştı. sekiz yüz elli iki, son dört yüzü ise yirmi beş nokta dokuz yaptı. üç numaralı Pina Colada kenter yaptı. Hasan Altundağ idaresinde kenterini tamamladı. dört numaralı Anadolu Eseri sprintinde dört yüzü yirmi altı nokta dokuz yaptı. Menderes Avşar'la çalıştı. beş numaralı Prize Girl Mahmut Ünlü ile çalıştı. sekiz yüzü elli bir nokta beş, son dört yüzü ise yirmi beş yaptı. altı numaralı Flamboyant görüntüde o da ters kenter yaptı. Diyarbakır'da ekranlara yansıyor. Lirayopi görüntüye yansıyor. Öndeki isimdi. altı yüzü otuz dokuz nokta iki, son dört yüzü ise yirmi altı yaptı. Öndeydi. bir numaralı Siverekli Can görüntüde Mehmet Emin Doğan'la Siverekli Can kenter yaptı. iki yüz metreyi on iki nokta yedi ile geçti. iki numaralı King Savaş Mehmet Parlak'la çalıştı. altı yüzü otuz sekiz nokta beş, son dört yüzü yirmi beş nokta dört oldu.
Kim Min Show görüntüde sekiz yüzü elli beş nokta yedi, son dört yüzü ise yirmi sekiz nokta dört oldu. beş numaralı Kosi Yusuf Cengiz'le çalıştı. sekiz yüzü elli bir nokta sekiz, son dört yüzü ise yirmi altı yaptı. Yarış Prensi Mustafa Işık'la sekiz yüzü elli üç, son dört yüzü ise yirmi beş nokta beş yaptı. Just Woman sekiz yüzü elli üç nokta üç, son dört yüzü ise yirmi altı nokta iki yaptı Abdullah Çankaya ile. All Ready Necmi Altın'la çalıştı. sekiz yüzü elli iki, dört yüzü ise yirmi altı nokta dört yaptı. on numaralı Artemis Göl Sami Kaplan'la sprintinde dört yüzü yirmi altı nokta iki yaptı. on iki numaralı Dejnik Gölü Umut Demir'le Kenter yaptı. Berşila Kenter yaptı Hikmet Sarıdal'la. Diyarbakır'da altı koşulu programda birinci koşuyla birlikte altılı ganyan başlayacak. Tüm yarış severlere keyifli seyirler ve bol şanslar. Hoşça kalın.